Tin, tin, tini mini hanım tin, tin, tini mini hanım seni seviyor canım. Canım annem, canım annem.
Ay Celal, Celal ne oldu buna?
Yok bir şey anneciğim, hadi sen git yat uyu hadi.
Bir dakika. Kimse kimseyi uyutamaz Celal Efendi. Uyutamaz. Artık tüm gerçekler ya ortaya çıkacak ya da çıkacak anne. Çıkacak yani.
Ay, ay bu çok içki içmiş, küfelik bu.
Anladın mı?
Abdestimi bozdun benim.
Nereye gideyim? Nerelere başımı vurayım anne? Senin bu oğlun var ya anne. Bozuk çıktı bu ha.
Tövbe estağfurullah.
Sen en iyisi bunu geri al ha. Benden söylemesi ha.
Celal, ben duramayacağım, ben gidiyorum.
Bir dakika. Nereye gidiyorsun Saadet Hanım? Hı? Nereye gidiyorsun? Öpeceğim annem.
Ay, aman aman Celal.
Annem benim. Annem, nur yüzlü annem.
Celal al evladım şunu hadi.
Gel gel.
Git al şunu Allah aşkına.
Perihan'cığım gel. Gel bir tane. Hadi anneciğim sen çık tamam.
Allah hadi.
Sen merak etme ben de anneciğim gel.
Ay buna. Ay.
Anneciğim.
Gel otur otur Perihan hadi otur.
Canım annem.
Otur hadi Perihan'cığım otur.
Nur yüzlü annem benim. Nur yüzlü annem. Nur yüzlü annem benim. Nur yüzlü annem.
Oh Allah'ım.
Celal.
Ha.
Annem böyle kaçacaksa ben hep içeyim ya.
Ee, Şuayb abi nasıl? Açık hava iyi geldi mi?
Yasemin'i seviyor musun?
Seviyorum abi.
Başka biri var mı?
Yok abi. O nasıl söz?
Aşk bir yolculuktur Ateş. O senin can kenarında gider.
Kesinlikle abi. Zaten sen ve Süheyla abla bizim idolümüzsünüz. Vallahi. Ama Abi böyle yapınca beni korkutuyorsun ya.
Niye? Korkacak bir şey mi yaptın?
Yok, yok abi. Ayrıca ne yapacağım ki?
Niye korkuyorsun o zaman?
Ben senin için endişeleniyorum abi. Bak uykusuz kaldın. Tuhaf tuhaf davranıyorsun. Bir şeyler görüyorsun falan. Parçalar, cesetler.
Uyumak istemiyorum Ateş. Uyuyunca rüyamda çok pis bir herif oluyorsun. Ahlaksız, namussuz.
Abi.
Konuşma! Kusura bakma, biraz hala rüyanın etkisindeyim. Öldüreceğim seni.
Abi ne diyorsun sen ya?
Yani rüyamdaki Ateş'i öldüreceğim.
Ha.
Karşılaşırsam, seni öldürürsem hakkını helal et.
Hiç sorun değil. <laughs> Vallahi yani ben ne yaptım da sen bu hale geldin hiç bilmiyorum abi ama ben bile kendimden tiksindim yani. Şuayb abi. Haydi bakalım. Yemin ediyorum korku filmi. Gerçi adamın uykusu var, uyuyamıyor ki. Ah Şuayb abi ah. İnşallah rüyanda öldürürsün de hepimiz rahatlarız. Yatırayım bunu en iyisi. Hey Allah'ım ya.
Hmm. Yazın yediğin hurmalar kışın tırmalarmış işte. Oh, böyle bekçilik yaparsın Şuayb abiye. Manyak. Ay.
Sen niye ötünüyorsun kızım yine? Kime bekçilik yapacakmış Ateş?
Şuayb abi deniz tuttu ya.
Hı.
E adamı dinlemeden, bilmeden niye yata bindiriyorsun ki diye
Hı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben de yeni öğrendim bunu. Carpe diem diyorlar yani anın tadını çıkarma şekli. Hani yıldızlar. Sen.
Ya biri görürse?
Ya kim görecek kızım? Herkes uyuyor zaten ya. Bir de zaten yedi yirmi dört biz diken üstündeyiz Yasemin. Bırak da bakayım biraz sana.
Hayat ne garip değil mi? O hastaneden nerelere geldik.
Yani tabii. O hastanenin yolunu kapayan senin gibi bir bayan.
Bana bak, ağzının ortasına vururum ha.
Kızım ağzımın ortasıyla alakalı başka planların yok mu senin?
Nasıl?
O iş.
Hangi iş?
O iş. Hı?
Hmm.
O ne be? Ne oluyor öyle? Kim o? Ateş! Lan! Ateş!
Abi ne oluyor ya?
Koş koş ateşi yakın.
Abi.
Sen buradaysan oradaki kim? Ben gidiyorum.
Abi dur. Abi orada kimse yok.
Nasıl yok ya? Vardı.
Şuayb abi. Abi sen iyi misin ya?
Her yerde sarılan insanlar görüyorum ben.
Şuayb abi. Abi gel biz içeri geçelim ha. Hadi gel.
Ne yapıyorsun? Bana da mı sarılacaksın?
Yok abi ne sarılması, gözünü seveyim yapma artık, korkutuyorsun beni ya. Abi gel biz kapalı bir yere geçelim ha. Senin bir tarafın açıkta kaldı herhalde, ondan böyle oldu. Gel biz gidelim abi.
Oğlum her yeri gezdirdin bana. Sabah suda uyanayım. Önce kendimi sonra seni öldürürüm.
Ah be abi bir öldüremedin gitti zaten. Gel.
Allah Allah. Yok yok kesin biri vardı.
Abi yok kimse, geç hadi geç. Gel abi gel.
Ya gerçek aşksan?